Herkese merhabalar, Doktor Beyazit GARİP, psikiyatri uzmanı. Bugün sizlerle gebelik döneminde izlenen stres ve strese bağlı psikiyatrik rahatsızlıkların çocuğun beyin gelişimini etkileyip etkilemediği yönelik bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Çocuğun beyin gelişimi gebelik döneminde izlenen kaygı ya da depresyon ya da strese bağlı rahatsızlıklarda gerçekten etkilenir mi? Etkilenirse ne kadar etkilenir? Fonksiyonel olarak bir değişiklik izlenir mi çocukta? Yapısal bir takım değişiklikler izlenebilir mi? Takip çalışmaları kapsamında değerlendirildiğinde çocukta, beyinde özellikle bazı kritik noktalarda ne gibi değişiklikler izleniyor? Bu anlamda yapılan çalışmalar bizlere ne söylemektedir? Bilişsel olarak, zeka olarak, bilişsel fonksiyonlar açısından çocuklarda bir normal gebelere göre kaygı ya da stres düzeyi yüksek olan gebelerin çocuklarında anlamlı bir değişiklik var mı? Bugün sizlerle bu konulara, bu sorulara yanıt arayacağız. Amerika'da bulunan Children's National Hospital olarak da bilinen Çocuk Ulusal Hastanesi'nde yapılan bir çalışmayı sizlerle bugün paylaşmak istiyorum. Özellikle gebelik döneminde kaygı, depresyon ve stres ilişkin rahatsızlıkların yaygın olduğunu biliyoruz. Çünkü gebelik kendi başına zaten stresi tetikleyen faktörlerden birisi. Fakat yapılan çalışmalara baktığımızda belli dönemler içerisinde çocuklar takip edildiğinde bazı değişiklikler izlenmiş ve bu değişikliklerin nörogelişimsel bir bozukluktan kaynaklanıp kaynaklanmayacağına yönelik sorular sorulmaya başlandı. Daha sonra bu hastanedeki araştırmacılar bunu daha uzunlamasına, yani gebeliğin başlangıcından çocuk doğduktan 18 aylık süreye kadarki zaman diliminde farklı periyodik aralıklarla değerlendirilerek çocukta bir nörogelişimsel bozukluk gerçekten var mı? Varsa bu nasıl tespit edilebilir? Görüntüleme çalışmaları, nöropsikolojik testler, klinik değerlendirmeler, bunların tamamı bir araya getirilerek bir çalışma tasarlanmış. Kohort çalışması tarzında anlamlı, güzel, iyi tasarım olan bir çalışma paylaşıldı. JAMA Network dergisinde bu çalışma paylaşıldı. Bizim için önemli ve prestijli dergilerden birisidir. Bu çocuklardan temel olarak ne gibi farklılıklar, yani klinik olarak diğer çocuklardan farklı ne izlenmiş? Daha çok içe dönük oldukları ve bu çocukların özellikle davranışlarını yönlendirme ya da kontrol etme konusunda da bazı sorunlar yaşadıkları gösterilmiş. Bu klinik anlamda tabii bizim şüphemiz. Acaba gerçekten böyle mi? Bu çocuklarda bunu destekleyebilecek beyinde yapısal bir değişiklik var mı? Görüntüleme çalışmaları bize ne söylemektedir? Buralara bakıldığında buralarda anlamlı bir takım sonuçların elde edildiğini görüyoruz. Bu çalışmaya temelde 97 tane gebe dahil ediliyor ve dediğim gibi gebeliğin başlangıcından gebeliğin sonlanması ve 18 ay boyunca da takip edilmesi söz konusu. Şunu net olarak söyleyebilirim. Sürekli anlamda, ciddi anlamda psikolojik bir stresin özellikle anne ile çocuk arasındaki ilişkiyi olumsuz etkilediğine yönelik net bir bulgu var. Yani anne ile çocuk arasındaki ilişki maalesef eğer annedeki psikolojik sorun çözülmezse olumsuz anlamda etkilenmektedir. Bu bulgu öne çıkan bulgulardan birisi.
Bu kapsamda bu çalışmaya baktığımızda, yani böyle takip çalışması, işte stresi ve anksiyeteyi ya da strese bağlı rahatsızlıkları değerlendirmesi anlamında ve çocuğun da bu anlamda nasıl değiştiği, beynin nasıl değiştiği anlamında çocuğu da değerlendirmesi konusunda önemli bir çalışma, uzunlamasına yapılmış bir çalışma ve sonuçları anlamında da değerli bir çalışma. Çünkü toksik anlamda stresin anneyi etkilediğini biliyoruz ama çocuğu acaba nasıl etkiliyor? Yani biz bu grubu önceden belirleyebilir miyiz? Çok yoğun stres yaşayan, çok yoğun kaygı yaşayan, kaygı bozukluğu olan, panik bozukluğu olan, yaygın anksiyete bozukluğu olan, depresyon olan hastalarda önceden müdahale edebilir miyiz? Girişimde bulunabilir miyiz? Psikoterapi uygulayabilir miyiz? İlaç verebilir miyiz? Kimlere ilaç verelim, kimlere vermeyelim? Nasıl takip edelim? Bu sorulara yanıt aranması açısından bu ve benzeri çalışmaların çok değerli olduğunu söyleyebilirim. Bu çalışmada görüntüleme dahil çok sofistike yöntemler kullanarak ileri düzeyde bir data elde edilmiş. Yapılan data analizlerinde özellikle gebelik sırasında, yani çocuk rahimin içerisindeyken beyinde bir takım değişiklikler olduğu gösterilmiş. Beyinde bildiğimiz gibi inişli çıkışlı çeşitli alanlar vardır. Sulkuslar dediğimiz derinliği olan alanlar vardır. Bu çocuklarda, yani anksiyete strese bağlı psikiyatrik rahatsızlığı yüksek olan annelerin çocuklarında sulkus, yani derinliklerin, beyindeki o yarıkların derinliklerinin de değişiklik olduğu, yine sol hipokampal alan dediğimiz beyinde yapısal hipokampüs dediğimiz bir alan var. Sol taraftaki o hipokampal alanda da stres düzeyi normal olan ya da herhangi bir rahatsızlığı olmayan annelerin çocuklarına göre farklılık olduğu, anlamlı farklılık olduğu gösterilmiş. Bu da şu anlama geliyor. Nörogelişimsel açıdan bir sorun olduğu anlamına geliyor. Doğumda ve doğumdan sonraki süreç için konuşuyorum. Bu çocuklar ilerleyen dönemde özellikle yürümeye başladıktan sonra da takip edilmeye başlanıyor. Bakılıyor ki bu çocuklarda sürekli bir sosyal ve emosyonel anlamda problem ve sağlıklı bir şekilde, pozitif bir şekilde ilişki kurma konusunda da zorluklar yaşadıkları belirleniyor. Dolayısıyla bu da ne gibi sorunlar yaşıyor? Özellikle sosyal anlamda ve duygusal anlamda bu çocukların akranlarına göre çok daha fazla sorun ve sıkıntı yaşadığı tespit edilmiş. Belki de bu çocukların anneleri, özellikle yüksek düzeyde stres yaşayan, psikolojik stres yaşayan anneler önceden tespit edilirse, müdahale edilirse acaba bir şeyleri önceden engelleyebilir miyiz? Ya da riskli gebeler önceden tespit edilebilir mi? Doğacak olan riskli çocuklar önceden tespit edilebilir mi? Nörogelişimsel bozukluğun gelişmesinin engellenmesi açısından bir şeyler yapılabilir mi? Tabi burada bu soruların yanıt aramak ve bu sorulara yanıt bulmak son derece önemli. Temel olarak zaten yapılan bu çalışmaların da arka planında bu sorulara yanıt vermek yatıyor. Ne dedik? Yapısal bir takım değişiklikler var, davranışsal bir takım değişiklikler var, duygusal alanda bir takım değişiklikler var ve sosyal alanda bu çocuklar zorluk yaşıyor yapılan takip süreçlerinde, değerlendirmelerde.
Şu net bir bilgi, yani gebelik sırasında her 4 kadından ya da gebeden birisi psikolojik anlamda strese bağlı sıkıntı yaşıyor. Stres semptomları sergiliyor. Dolayısıyla bu kadar yaygın bir durum söz konusuyken çocukların da nörogelişimsel ya da bilişsel olarak beyin açısından etkilendiğine yönelik kanıtlar ya da datalar artmışken acaba erken dönemde biz bu hastaları takip almalı mıyız? Acaba biz bu hastaları erken dönemde müdahale edebilir miyiz? Farmakolojik tedaviler nerede başlanmalı? Terapötik yöntemler ya da psikoterapiler nerede başlanmalı? Gebelerde acaba böyle bir tarama programı oluşturulmalı mı? Bunların hepsi bu çalışmalar neticesinde tasarlanacak. Gebeler ya da kadın doğumcularla biz psikiyatristler arasında koordineli bir çalışma neticesinde bir plan program kapsamında gebelerin nasıl takip edileceğine yönelik yeni bir algoritma geliştirilmesini gerektirecek çalışmalardır diye düşünüyorum. Şunu da net bir şekilde söyleyeyim. Yani hani gebelerde çalışma yapmak çok zor. Özellikle etik kurulu almak açısından ya da gebelerde bir görüntüleme yapmak ya da fetüs ya da hani rahimin içerisinde bulunan bebeğe yönelik bir takım araştırmalar yapmak, görüntüleme yapmak, MR çekmek, ileri teknolojik yöntemler kullanmak zaman zaman sıkıntı yaşadığımız konulardan birisi. Gerçekten izin almak oldukça zor. Yine alsanız dahi annenin ve bebeğin nasıl hareket ettiği ya da test sırasında ya da görüntüleme sırasında hareketlerinden dolayı istediğiniz görüntüyü elde edemeyebiliyorsunuz. Bütün istediğiniz görüntüleme yöntemlerini kullanamayabiliyorsunuz. Çok sayıda böyle görüntü ya da alınan sinyali karıştırıcı etkenler söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla beyin gelişimindeki değişiklikleri de tam olarak değerlendirme konusunda bazı zorluklar yaşandığını biliyoruz. Dolayısıyla şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Gebelerde çalışma yapmak kolay değil. Gebelerden elde edilen ya da yapılan uzunlamasına çalışmalar, bugün sizlerle paylaştığım çalışma dahil, son derece önemli ve kritik bilgiler sunmaktadır. Dolayısıyla bu bilgileri çok iyi değerlendirmemiz ve okumamız gerekiyor. Bu çalışmaya özellikle 97 tane hasta alındığını söyledik ya da gebe alındığını söyledik. Bu çalışmaya ilk başta alınırken gebelerde herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Daha sonraki süreçte takip ediliyor. Gebelere kendilerinin dolduracağı formlar ve klinisyenlerin yaptığı bazı psikometrik testlerle değerlendiriliyor. Belirli aralıklarla değerlendirme yapılmış ve gebelik sürecinde kimler kaygı bozukluğu yaşadı, kimler strese bağlı olarak bir takım sorunlar yaşadı, kimler depresyon yaşadı, yaşayanlarla yaşamayanlar arasında farklılıklar var mıydı? Yaşayanların çocuklarına, gebelik döneminde problem yaşayanlarla gebelik döneminde problem yaşamayanların çocukları arasında davranışsal, duygusal, sosyal ve görüntüleme yöntemleri ya da yapısal olarak beyinlerinde değişiklik var mı diye bakılmış. Fetüsün ya da bebeğin beyin volümü ve Kortikal katlanma dediğimiz, yani beynin dış bölgesindeki o kortikal kalınlık ya da yapı 3 boyutlu MR ya da manyetik rezonans görüntüleme yöntemiyle değerlendirilmiş bu çalışmada. Yine beyin fetüsün ya da bebeğin beynindeki kreatin ve kolin seviyesi proton magnetik rezonans spektroskopi dediğimiz özel sofistike bir yöntem var. Onunla belirlenmiş ve 18 ay boyunca bu çocuklar nörogelişimsel açıdan değerlendiriliyor, doğrulanmış testler yapılıyor, ölçekler yapılmış, klinik olarak da bu çocuklar değerlendirilmiş. Bu çalışmanın sonuçları, dataları yayınlanmadan önce ayrıntılı bir şekilde değerlendirilerek çalışma analize sokulmuş. Özellikle bu çalışma neticesinde şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Gebelerde anksiyete bozukluğu olan ya da anksiyete düzeyi yüksek olan ya da strese bağlı semptomlar sergileyen belirli eşiğin üzerinde olan bireylerde, annelerde, gebelerde, gebelerin çocuklarında beyin gelişiminin etkilendiği net olarak gösterilmiş. Biraz önce söylediğim hem yapısal olarak hem fonksiyonel olarak hem duygusal olarak hem de davranışsal olarak beyinde bir takım değişiklikler olduğu gösterilmiş. Bu hem yapısal olarak dediğim gibi hem de biyokimyasal olarak da beyin gelişiminin etkilendiği, değişikliğin olduğu net bir şekilde altı çizilmiş. Dolayısıyla şunu ifade edebilirim. Anksiyete düzeyi ya da kaygı düzeyi yüksek olan gebelere mutlaka önceden tespit edilmesi ve belirlenmesi gerekiyor. Yoksa ilerleyen dönemde çocuklarında beyindeki gelişimsel açıdan sorunlar yaşanabiliyor. Bunu engellemek açısından da tespit etmek, öncesinde bu hastaların taranması ve yüksek riskli bireylerde müdahale etmek oldukça önem kazanıyor. Erken müdahale neden önemli? Erken müdahale önemli çünkü yani yapacağınız küçük manipülasyonlarla, terapötik görüşmelerle, psikiyatrik desteklerle ve gerekirse uygun ilacı seçerek, kar zarar analizini yaparak uygun ilacı seçerek gebenin gebeliğini daha sağlıklı bir şekilde ya da kaygı düzeyini daha aza indirerek, depresyonu daha aza indirerek ya da strese bağlı semptomları kontrol ederek gebeliğini sürdürmesini sağlamak çocuk açısından da anne açısından da pozitif anlamda etkisi var. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu öyle bir süreç ki sadece gebelik dönemi değil, gebelikten sonraki dilimi de etkiliyor. Yani çocukla anne arasındaki ilişkiyi etkiliyor. Çocuğun hala ve hala yani yürümeye başladıktan sonraki davranışlarına kadar, beyin gelişimine kadar, nörogelişimsel beyin gelişimiyle alakalı süreçleri de etkilediği için gebelik döneminde müdahale etmediğiniz ciddi bir sıkıntı aslında gebeliğin bitmesiyle sonlanmıyor. İlerleyen dönemde de yine çocukta yansımasını görebiliyoruz. Annede yansımasını görebiliyoruz. Sadece gebelik döneminde değil, gebelik sonrasında postpartum depresyon dediğimiz, postpartum blues dediğimiz çok sayıda hastamız var ve dolayısıyla bunlarla da ek olarak mücadele etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla sonuç olarak bugün gebelik döneminde izlenen kaygı, gebelik döneminde izlenen depresyon ya da strese bağlı semptomlar tedavisiz bırakıldığı, taranmadığı, dikkate alınmadığı durumda sadece anne etkilenmiyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Çocuk ve çocuğun beyin gelişimi özellikle ve etkileniyor ki bu da bir ömür boyu o çocuğu etkileyebilir. Dolayısıyla bu çalışma Kohort çalışması olması, takip çalışması olması, görüntüleme yöntemlerinin kullanılması, ileri teknik ve analizlerin kullanılması açısından bizlere çok güzel bir bilgi sunmakta. JAMA dediğimiz çok kritik bir dergide yayınlanmış. Bu çalışmanın sonuçlarıyla bizim tekrardan gebelik dönemindeki kaygı, gebelik dönemindeki depresyon veya stresle ilişkili bozuklukları tedavi konusunu yeniden bir gözden geçirmemizde fayda var diye düşünüyorum. Bugün sizlerle paylaşacağım bilgiler bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine farklı bir videoda bir araya gelmek dileğiyle. Hoşçakalın.